Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Baldi videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Baldi'miz arkadaşlar çok değişik bir karaktere bürünüyor. Hatta bir karakter de demeyelim, bir eşyaya bürünüyor arkadaşlar. Bildiğiniz tuvalet oluyor. Evet, bildiğiniz klozet Baldi'den kaçmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olacak mıyız? Çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Baldi, senden bunu da beklemezdim ya. Bildiğin tuvalet klozet olmuşsun. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Ben de şimdi oyuna ilk defa sizlerle beraber gireceğim. Oyunun başlığında zaten böyle bir oyun çıktığını gördüm. Resimlerini falan gördüm ama oynamadım. Şimdi sizlerle beraber oynayacağız. Şöyle bir laf fazla uzatmak istemiyorum. Start diyelim. Story mode deyip başlayalım. Aha! Bakalım. Oğlum niye yer karanlık? Baldi ah! Ah, Baldi tuvalet oldu arkadaşlar. <laughs> Klozet oldu. Vay vay Baldi'ciğim, senden böyle şeyler beklemezdim. Gerçekten senden böyle şeyler beklemezdim. Oğlum ben önümü görmüyorum ki. He. Birazcık zor olacak galiba burası arkadaşlar. Kesinlikle zor olacak. 10 8 1. Aha, eksi 1'di. Ah, yanlış yaptık. Dur bakalım Baldi nasıl oluyor şu anda? Anam anam. Anam anam, uzun zamandır böyle Baldi oyunu da oynamıyorduk arkadaşlar, modlu. Lan değişik değişik müzik sesleri geliyor. Lan <laughs> İnşallah telif yemeyiz. Dur ben bu oyunun sesini, müzikleri kapatırım arkadaşlar. Aa, bir saniye dur bakalım. Şimdi kaçalım buradan. Kaç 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 kaç. Bakayım Baldi'ye. Oğlum beyaz ışığı görüyorum ben orada. Beyaz ışığı görüyorum. Şöyle kaçalım. Evet, buraya bir telifli müzik koymuşlar arkadaşlar. Oyunun sesini o yüzden koyamayacağım ama. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oha, çıldırdı her yer. Çıldırdı her yer. Müzik şu anda arkadaşlar baya kötü oldu. Şöyle etrafa iyice bakalım. Dur bakalım. Beyaz ışıkta gidiyorum. Okulda da şeyi göremedim yalnız. Dur oğlum, kapıları kaçırmayalım ya. Ha, kapının bir tanesi burada. Aa, playtime'i gördük. Playtime'i gördük. Hiçbir şey gözükmüyor ki. Hiçbir şey gözükmüyor. O ne? Aa, o ne? Dur bakacağım, ona bakacağım. Şurayı bir halledelim. Şunu ver bakayım. Tamam. Dur bakayım. Şunu da bir halledelim. 13 4. Tamam, bu da bitti. Bu da bitti. Evet. Anam iyice çıldırıyor. Her şey çıldırıyor. Şöyle bakayım. Ha, playtime geldi. Gel gel. Çık git buradan. Çık git. Buraya neden müzik koymuşlar anlamadım. Aa, teleporter mı? İlk defa böyle bir şey görüyorum Baldi oyununda. Neyse. Koşalım bakalım. Koş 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 koş. Aha, bir tane daha teleporter buldum. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Aha. Oo, oyun değişmiş. Burada da bir tane şey var. Dur dur, o zaman her yere bakalım. Okulu değiştirmişler. 11 1. Salla bunu da. Daha klozet baldiyi göremedik. Daha klozet baldiyi göremedik arkadaşlar. <laughs> Vay vay vay. 4 olduk. 4 olduk. Çıkalım buradan. Hiçbir şey de gözükmüyor ki. Geliyor mu gidiyor mu belli de. Şunu bir alalım. Aha. Ha, beni herhangi bir yere spamlıyor. Beni herhangi bir yere spamlıyor arkadaşlar. Tamam. Allah, klozet Baldi'nin oraya geldim. Beni götür, beni götür. Güzel bir özellikmiş yalnız. Gerçekten çok güzel bir özellik. Beğendim. Az kalsın geliyordu. Aa, müdür bey. Allah, gene klozet baldi geldi ki ya. Aa, adamsın müdür beni iyi ki de aldı arkadaşlar. İyi ki de aldı beni. Klozet baldi. Bakalım bu oyunu bitirebilecek miyiz arkadaşlar? 5 saniye kaldı. Şuradan bir kaçmam lazım. Ve elimde hiç teleporter. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Hemen kaç, hemen kaç. Hemen kaç. Oğlum çok değişik bir oyun olmuş bu ya. Hem karanlık hem hiçbir şey gözükmüyor. Şurada bir şey var mı? Bakayım. Yok, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bir dakika, neredeyim? Neredeyim? Oğlum değişik değişik şeyler çıkıyor ya. Allah geldi. Allah, müdüre yakalandım galiba arkadaşlar. Oo bak, okulun ortalarında şeyler de var. Müdür geliyor, müdür geliyor. Vallahi müdür geliyor. Vallahi müdür geliyor. Kaçın, kaçın, kaçın. Başka bir şeyler. Ana, yol kapalı. Lan yol kapalı. Yol kapalı burada. Kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Baldi neredesin? Oğlum burada kapı yok muydu ya? Ha, arkada kalmış kapı. Dur. Baldi şu anda yok. Kapı ha şurada. Tamam, kapımız burada. Lan niye gidemiyorum ben? Aha, bir şeyler oluyor bana arkadaşlar. Heh, geldim. Geldim. Şunu da bir halledelim. Tamam. 0 değilmiş. 9. Güzel. Bunu da hallettik. Bunu da hallettik. Son 2 tane kaldı. Son 2 tane de bakalım bir şeyler olacak mı? Şunu bir alalım. Tamam. Geri gidiyoruz şimdi. Evet. Siz duymuyorsunuz arkadaşlar ama gene müzik başladı ya. Tamam, kaçalım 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 bir dakika. Şurada bir şey var mı? Buraya bakmıştım zaten. Son 2 tane kaldı. O 2 tane de müdür bey ben koşmadım. Allah müdürüm koşmadım ama ya. Müdür koşmadım ki. Neden böyle yaptın? Allah, 20 saniye. Biri Steam'de mesaj atıyor. Yazmayın arkadaşlar, lütfen yazmayın. We have detention. 15 saniye. Aa, Klozet Baldi geliyor. Klozet Baldi geliyor. <laughs> Klozet Baldi. Allah, yakalandık arkadaşlar. Evet, Klozet Baldi ağzımı yüzümü kırdı şu anda. Ağzımı yüzümü kırdı. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse. Bir kere daha deneyelim bakalım geçmeyi. Bakın normal Baldi'yken hop. Hop klozete oturdu ve klozet içine çekti bir yandan. Bir anda içine çekti. Şimdi başlayalım tekrardan. 1, 2, 10, 2. Güzel. Perfect. Harikayım. Gerçekten harikayım şu anda. Bu sefer diğer taraftan gideceğim arkadaşlar. Diğer taraftan gidersem başarılı olabilirim.
Paramı ver. Tamam. Tamam Baldi, rahat ol. Tamam Baldi, tamam, sakin ol. 10 1. Evet, şimdi nanayı yemiş olabiliriz. Kesinlikle yemiş olabiliriz. Sıkıntı yok ama. Şimdi buradan kaçalım. Kaç kaç kaç. Evet. Şimdi buradan ilerleyeceğim arkadaşlar. Bu sefer buradan ilerleyeceğim. Gene müzikler başladı ya. Aa, playtime geliyor. Playtime. Bir sen eksiktin. Zıpla. Bir daha zıpla. Beni bir salın ya. Beni bir salın ya. Neden böyle yapıyorsunuz? Genellikle şurada bir tane çikolata oluyor. Çikolata yok mu? Lan çikolata niye yok burada? Burada mıydı? Şunu bir alalım. Neden bu oyuna müzik koydun ki arkadaşım ya? Tamam. Dur. Şurada bir tane vardı. Tamam, müdürden cezayı yemedik ama playtime. Ya gene mi ya? Klozet Baldi neredesin? Bu oyunu bitirmek aslında arkadaşlar kolay gibi gözüküyor. Çünkü o teleporterlar falan bayağı iş yapar. Dur şunu bir alalım. Şunu bir alalım, ver bakayım. Ana, Klozet Baldi nereden geldin sen? Sen nereden geldin lan? Kaçın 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 kaçın. Klozet Baldi geliyor. Klozet Baldi geliyor. Şu parayı al. Heh. Aa, 3. İnşallah ayva yemeyiz. Geliyor hala. Hala geliyor büyük ihtimalle. Biz kaçmaya devam edelim. Şuradaki teleporterları almak istiyorum. Hazır buraya gelmişken bari işimizi de halledelim. Tamam. Vay be arkadaşlar. Baldi her şey oldu. Sakatlandı. Bir sürü şeyin kılığına girdi ama bir tuvaletin kılığına da geleceğini hiç düşünmedim. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir geçiş de olamaz. Şimdi şurayı bir halledelim. Şurayı bir halledelim. Geldik. Gel bakayım dostum. 0 2. Tamam. Bunu da hallettik. Bu seferde geçmeye çalışacağım. İnşallah birazcık mantıklı davranırsam geçerim. Şimdi bize buna ihtiyacımız yok. Bunu aldık. Ama bu teleporter lan, buradan niye geçemiyorum ben? Heh, şimdi geçtim galiba. Biraz sarhoş olarak geçtim. Kapı nerede? Kapı burada. Şurayı da bir halledelim. Burayı da bir halledelim. Geldim. 7 8. Tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Bunu da hallettik. Güzel. Şimdi paramızda şu andaki işimiz yok arkadaşlar. Bu teleporter inşallah beni Baldi'nin yerine atmaz. Aa, teleporter aldık ama ulan oğlum bir tane teleporterımız oldu. Neyse ben şeye gitmem lazım. Yemekhaneye gitmem lazım abi. Yemekhanede güzel bir şeylerin olduğunu düşünüyorum.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar burada çok kötü şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Ne olduğunu anlamadım. Ah, beni alıp götürdü. Baldi'nin üstüne götürdü. Yakalandım. Orada çok değişik şeyler oldu. Böyle korkunç sesler gelmeye başladı arkadaşlar. Ve ayva yedim ya. That's me ya. Ulan bir kere daha deneyelim. Dur bakalım. Bir kere daha deneyelim. Çık bakayım. Orada arkadaşlar okulda zaten bazı şeyler gözükmediği için okulda gizli şeyler de var ya. Oha! Gerçekten çok değişik bir şey. Son bir kere daha denemek istedim. Son bir şans daha vereceğim ya. Bir dakika, ben bitirebilirim diye düşünüyordum. Parayı alacağım Baldi. Bekle sen, bekle. Ver şunu da. Şunu da ver. Ver lan. He. 8 3. Baldi artık beni bir bırak. Şunun tipine baksanıza arkadaşlar. Tipine baksanıza. Baldi klozet olmuş ya. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Parayı ver. Müdüre yakalandım. Müdür geliyor arkadan. Ya müdür bey. Ama senin yüzünden şu an yakalanırsam çıldırırım. Gerçekten ben bu oyunu bitirmek istiyordum ya. <laughs> Beni bir salsanız olmaz mı? Kapıyı açar mısınız? Merhabalar. Abi hiçbir şey gözükmüyor ki, baksanıza, tamam. Ya abi gene mi? Kesin yakalandım arkadaşlar. Kesin yakalandım. 2 3 4. Evet. Yakalandım. Arkamdan bir yerden kesinlikle geldi arkadaşlar. Neyse. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenseniz ve klozet baldiden, tuvalet baldiden kaçmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ekranda çıkan tıklayabilirsiniz. Orada çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.